Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Takımlar sahaya çıkarken büyük bir alkış alalım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez,
Galatasaray Göztepe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen.
Herkese iyi seyirler.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Rakiplerine karşı fiziksel üstünlüğünü kullanarak önemli avantaj sağlayan ve baş edilmesi gerçekten zor olan bir oyuncu. Onu durdurabilmek için kuvvetli ve mücadeleci defans oyuncularına ihtiyaçları olacak.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Teşekkürler Rams Park Stadyumu. Keyifli seyirler.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Torreira, Leroy Sané, Davinson Sanchez, Mario Lemina, Torreira, Torreira topu kaptırıyor. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Önemli bir hücum fırsatını teptiler. Şimdi top rakip takımda. Orta için müsait. Osimhen. Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor.
Sevgili futbol severler, lütfen güvenlik görevlilerinin talimatlarını anlayışla karşılayınız.
Şimdi pres geliyor. Mateusz Lis.
Teşekkür ederiz.
Deniz. Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar. Torreira. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Ve şimdi top kaybı geldi. Mario Lemina. Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Ve topu kalecisine yumuşatıyor. Çok soğukkanlı bir hareket. Yerinde müdahale sonrası top taca çıktı. Sane topu kaybediyor. Heliton. Bokele. Müdahalenin zamanlaması başarılı. Barış Alper Yılmaz takımının hücumunu şekillendirecek. Hücum fırsatını değerlendiremediler ve top karşı takıma geçti. Rakip kaleye doğru mesafe kat etmek istiyor. Bokele. Deniz. Göztepe topu kontrol edemedi. Torreira. İlkay. Torreira. Ve iyi bir müdahaleyle topu kapıyor. Ve Rams Park'ta maçın ilk yarısı sona eriyor.
Ve hakemin işaretiyle mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İki takım da ilk yarıda gol sevinci yaşayamadı. Singo, Torreira. Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar. Beraberlik devam ediyor. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Top oyun alanını terk ediyor. Kale vuruşu. Deniz. Deniz. Bokele. Heliton. Göztepe rakip savunmaya yükleniyor. Uzaklardan kimsenin beklemediği anda bir füze gönderdi ama az farkla kaçırdı.
Yani hedefi bulamasa da çok yaklaştı. İyi deneme.
Leroy Sané. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Havadan koşu yoluna doğru. Ve bu topu tutmayı başardı.
Galatasaray o alıştığımız üretkenliğinden bugün uzak. Şu anda berabere olsalar bile bu maçı rahatça kazanacak. Rakip kaleye doğru akın ediyorlar.
Sane ve top ağlarda.
Evet, gole bir kez daha bakıyoruz. Karşı karşıya pozisyonda ne kadar soğukkanlı olduğuna bakar mısınız?
Galatasaray'ın golü on numara Leroy Sané.
Skor bir sıfır oluyor ve santra yapılıyor. Singo. Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Abdülkerim Bardakçı. Eren Elmalı. Barış Alper Yılmaz. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor. Hakemin kararı faul. Şimdi serbest vuruş kazanıyorlar. Ve bu müdahale sonrasında sarı kart çıkıyor.
Bundan sonraki müdahalelerinde iki kez düşünmesi gerekecek.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on yedi numara Eren Elmalı. Oyuna giren yirmi üç numara Kaan Ayhan.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Topu içeri ortalamayı düşünebilir. Ve topu riskli bir noktaya uzaklaştırıyor. Şutunu çekiyor. Torreira bu şuta geçit vermedi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. İlkay. Tehlike yaratabilecek bir pas. Torreira. Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor.
Mücadelede sona yaklaşırken kaleci muhteşem bir kurtarış yaparak farkın ikiye çıkmasını önledi.
Pas verebileceği takım arkadaşları var. Yerinde müdahaleyle kritik pası önledi.
Etkili savunma tehlikeyi sezdi ve anında araya girdi.
Pres sonuç verdi bakalım ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Mücadelenin kazananı Galatasaray üç puanı alıyor.
Açıkçası çok dengeli bir mücadele oldu ve bu kadar zorlu bir rakibi bir gol farkla yenerek iyi iş çıkardılar.
Sané bugünkü performansıyla hem taraftarın hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama uygun fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.